Sevgili izleyenler, pandemi döneminde kesilen cezaların iadesi için resmi gazetede tebliğ yayımlandı. Peki cezaların iadesi için başvurular nasıl yapılacak? İşte bu sorunun yanıtı haberimizde olacak.
2022 tarihine kadar kesilen bütün maske cezası, sokağa çıkma cezası gibi cezaların tamamı Covid kapsamında bunların hepsi iptal edildi.
Maske cezaları için karar çıktı. Kesilen cezalar iade edilecek.
Salgın döneminde her 4 kişiden biri kesilen idari para cezasını ödedi. Şimdi ise o cezaların geri ödenmesine karar verildi. Peki başvurular nasıl olacak?
İnternette ilgili bakanlığın web sayfasından yer alan örnek dilekçeyle birlikte ilgili vergi dairesine, özellikle parayı yatırmış oldukları vergi dairesine gidecekler. Oradaki müdürlükteki muhasebe birimine formu dolduracaklar. Varsa ellerinde ekine daha önce yani idari yaptırım cezasının makbuzunu koyacaklar. Bununla birlikte IBAN'larını işte paylaşacaklar ve bu paralar kendilerine iade edilecek.
Dileyen posta yoluyla da başvuru yapabilir. Ceza iade formuna resmi gazete ekinden de ulaşılabilir.
Vergi dairelerine ve ilgili vergi dairesinin belirttiği kurumlara. PTT kanalıyla da bunu başvuru yapabilirler.
Pandemi döneminde maske takmayan 1.388.865 kişiye para cezası kesilmişti. İade kararının resmi gazetede yayımlanmasıyla birlikte toplam 309 milyon lira iade edilecek. Son başvuru tarihini de atlamamak gerekiyor.
Burada vatandaşımızın dikkat etmesi gereken husus 31 Aralık 2024 tarihi son tarih.